Programın ikinci bölümünde sizlerleyim sevgili yatırımcılar. Dolar Türk Lirası'na bakacağız. Dolar Türk Lirası'ndaki son durum nedir? Onu sizlerle tartışacağım. Son e, iki haftadır da programda Dolar Türk Lirası'na e, bakıyoruz ve Dolar Türk Lirası'ndaki e, gelişmeleri takip etme çabası içerisindeyiz. Ve Dolar Türk Lirası grafiğini hemen açıyorum sevgili yatırımcılar. Şimdi Dolar Türk Lirası'na baktığım zaman hala önemli hareketli ortalamaların üzerinde kaldığını görüyorum. Ee, ve bunun dışında da yükseliş trendi hala devam ediyor. Evet, bir geri çekilme oldu. Ee, bu daha ciddi bir geri çekilmeye mi hizmet ediyor yoksa e, burada başka bir şey mi yakalamak gerekir? İşte şimdi bunları sizlerle paylaşacağım. Ee, önemli olan bu tarz bir e, dinamiğin içerisine e, parite giriyor mu girmiyor mu ona bakmak. Şimdi burada öncelikle şu bölgelerden şöyle yapayım. Şu tarz bir e, destek direnç çizgisi çizmek istiyorum. Şu yukarı yönlü, yani çizginin karakteri yukarı yönlü sevgili yatırımcılar, dikkat ederseniz. Fakat yukarı yönlü çizginin karakteri yukarı yönlüyken e, bakıyoruz neler oluyor bu çizgiye değen noktalarda piyasa nasıl bir karakter çiziyor, onu şimdi bir analiz edelim sizlerle. Öncelikle bu çizginin üstünde piyasanın bir ikili tepe, yani bu bölge bir düşüş formasyonuna hizmet ettiğini görüyoruz. Evet, çizginin kendisi yukarı yönlü ve destek olarak çalışması gereken bir çizgiyken bu, yani piyasada destek olarak çalışması gereken bir bölge, aslında bu bölgenin bir satıcılı seyre hizmet ettiğini görüyoruz ve burada ikili bir tepe sonrası bir düşüş gerçekleşiyor. Ve sonra piyasa sevgili yatırımcılar buralarda destek bulduktan sonra yeniden yöneliyor ve satış geldiği noktayı bu sefer kendine direnç yapıyor. Yani bu bölgenin de yine satıcılı bir, e, bir satıcılarla karşılaştığını görüyoruz ki buradan yeniden bir geri çekilme gerçekleştiriyor. Sonuç olarak sevgili yatırımcılar, bu kırmızı çizginin üzerinde e, herhangi e, bu kırmızı çizginin üzerinde dolar Türk lirası herhangi bir zaman diliminde, herhangi bir günde bunun üstündeki bir kapanış çok daha büyük bir çıkışa hizmet eder. Yani şu direnci geçmesini ben kendi adıma şuradaki şu bölgenin, gerçi burası da buna çok yakın oldu. Ee, eğer ki bu tepe daha da yukarıda olsaydı bunu geçmesini beklemezdim. Sadece bu kırmızı çizginin üstüne çıkış yapması artık yukarıdaki zirve seviyesinin geçilmesi anlamına gelirdi ki zaten burası bu dikkat ederseniz direnç olarak, yani burada her ikisinde kesiştiği bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Piyasa önemli bir direnç bölgesi yaptı yukarıyı.
Ee, buradan da bu sonucu da çıkartabiliriz. Bakın önemli, güçlü demiyorum. Çünkü o bölgenin geçilme ihtimali her daim olabilir. Önemli olan geçildikten sonra e, bize işaret eden şey şudur. Yani bu iki çizginin burada kesişiyor olması, şu bölgede kesişiyor olması burayı güçlü bir direnç yapmaz. Burayı önemli bir direnç yapar. Çünkü burayı geçerse piyasa daha potansiyelli bir yükselişe geçme ihtimali çok artar sevgili yatırımcılar. Benim için öyledir. Daha potansiyelli bir yükselişe hazırlık, orayı gerçekleştirme isteğini görürüm ben böyle bir durumda. O yüzden güçlü ya da zayıf değil, önemli diyerek, e, önemli diyerek bu bölgeleri e, böyle bir e, kendime engel teşkil edilecek değil ama oradaki hareketi gerçekten yorumlayıp içine girebileceğim şekilde e, tanımlamaya gayreti içerisindeyim. Şimdi bu, bunu yaptıktan sonra burada e, bir e, destek var mı acaba, bunun paraleli bir destek yakalıyor mu diye baktığım zaman da şöyle bir bakalım. Şu bölgeler, şurası önemli bir destek olarak da karşıma çıkıyor. Şöyle göstereyim sevgili yatırımcılar. Evet. Şimdi bu bölgede e, bu kanalın önemli bir desteği. E, işte bu henüz bu desteği kırmadığı için dolar Türk lirası henüz bu destekleri, yani iki doksan ikileri hani henüz aşağı geçmediği için bu bölgelerde bir destek bulma çalışması e, görür isek, görür isem o zaman yukarı yönlü yeniden bir tepkiye gitme ihtimaliyle karşı karşıya kalır parite sevgili yatırımcılar. Peki o tepkide neye dikkat edeceğim yani yukarıdaki? Onu da iki yüz kırk dakikadan bakmaya çalışalım. Onu da bakalım, burada önemli bir e, şu şekilde bir destek direnç çizgisi. Şuradan yakalasam uzatalım. Bu iki doksan dokuz üç seviyesine gidiyor. Şuradan alsam sevgili yatırımcılar. Evet. Şunu almak isteyeceğim. Maviyle çizeyim bunu. Şunu çizip sileyim. Evet. Şimdi burada da bir e, destek direnç çizgisi e, kendime buldum bu aralıkta. Çünkü eğer ki şuradaki şu bölgede, özellikle şu bölgede dolar Türk lirasından bir destek bulma çabasından sonra bir önemli bir direnç iki doksan sekiz altmış. Şimdi bu iki doksan sekizli seviye, iki doksan sekiz altmış olan bu seviyenin üstüne çıkıp artık bu seviyenin üzerinde destek yaptığını görür isem bu çok daha önemli bir çıkışa işaret eder benim için. Ama şu anda piyasa Bu satış sonrası sevgili yatırımcılar, bu düşüş sonrası buralarda bir destek bulmaya ihtiyacı var. Bulabilirse o da tabii ki kırmızı çizginin altına gelirse daha negatif bir e, düşüş alanına girer. Ama buralarda destek bulabilir ise dolar Türk lirası, arkasından izleyeceğim şey şudur. iki doksan sekizi geçebiliyor mu? iki doksan sekize kadar bir tepki hareketi içerisine girebilir. Yani iki doksan sekiz doksan dokuz aralığı bunun e, dolar Türk lirasında bir tepki olarak e, adlandırırım. Tepki derken şuradan başlayan düşüşün, yani buradaki düşüşün bir tepkisi olarak adlandırırım ve buradan sonra yeniden aşağı yönlü bir gevşeme beklerim. Ee, ama buraları iki doksan dokuzun da üstüne çıkıp artık özellikle iki doksan sekiz ellinin üstünde kalmaya başlayan bir dolar Türk lirası görürsem ben eğer, işte o dakika içerisinde artık piyasadaki e, bu kanal, yükseliş kanalının üst bandına doğru, yani bu üç sıfır sekizlere doğru yeniden bir hareketlenme olma ihtimaline daha fazla ağırlık vermeye başlarım. Hiç buradan nasıl bir işlem yapılabilir noktasına gelirsem, hani bu bir öneri değil ama bu bir düşünce, bu bir hani bir paylaşım olarak e, bunu lütfen algılayın. E, buradan peki nasıl bir işlem olabilir, nasıl bir işlem e, düşüncesine girebilirim diye kendime sorduğum zaman sevgili yatırımcılar şöyle bir cevap veririm. Eğer ben buralardan alış deneyeceksem, buraların bir destek olduğuna e, kanaat getirip de buralardan alış deniyorsam bu alışlarımı mutlaka iki doksan sekizli seviyelerde kapatırım. Yani bu seviyenin üstüne çıkıp çıkmamasıyla değil, buralarda satışımı kapatarak bu seviyenin üstüne çıkıyor mu, bu seviyenin üstünde nasıl hareket yapıyor, neler yapıyor, onu şöyle bir, bir, e, bir üç dört gün bir gözlemlemeye çalışırım. E, bu, bu buradaki dalgalanmanın karakteri nasıl oluyor, ona bir bakmaya çalışırım. E, diyelim ki buradan aldığım alış neticesinde, şuradaki alış neticesinde piyasa beklediğimden daha kötü bir performans sergiledi ve iki doksan üç yirminin altına doğru geliyorsa da burada tabii ki e, pozisyonumu, alış pozisyonumu kapatmam gerektiğini e, piyasa bana işaret edeceği için burada da alış pozisyonumu mutlaka kapatırım. Burada bir satış dener miyim? Satış için e, mutlaka ve mutlaka direnç bölgelerini beklerim. Bu direnç bölgelerinde hemen bu direnç bölgesinde satış yapmam. Beklerim ki bu direnç bölgesinin üstüne çıkabiliyor mu, kalabiliyor mu? Hatta bu direnç bölgesinin biraz üstüne çıktığı zaman şu bölgelerden bir küçük satış denerim ki e, eğer ki aşağı yönlü hareket düşünüyorsam bu bölgeleri çok da yormadan, üstüne çıkmadan yeniden destek kırarak bu negatif bölgeye gireceği düşüncesiyle bu bölgelerden, yani iki doksan sekizlerden değil de eğer ki hareket olursa iki doksan dokuzla üç arasında bir yerde bir küçük satış yapmayı deneyebilirim. E, iki doksan sekizin altına gelirse biraz daha elim kuvvetlenmiş olur. Ama bu üç bölgesinden de eğer ki piyasa biraz daha hareket ediyor, üç sıfır birlere doğru gidiyorsa da şu bölgelerde stopumu yapmam gerektiğini bilincinde olurum sevgili yatırımcılar. Dolar Türk lirası e, dediğim gibi şu anda bir e, destek bulma, destek bulmuş gibi. Hatta şöyle baktığımız zaman şurada da küçük bir bu kanalın içerisinde, yükseliş kanalının içerisinde şu tarz bir e, yükseliş e, trendi de çizdiriyor fiyatlar. Çizmemize olanak sağlıyor. Bunu da yeşille göstereyim. Bunun paralelini alayım. Bakın şuradaki iki tepeyi yakaladı sevgili yatırımcılar. Şimdi e, şöyle daha net göstereyim size. Bu iki e, buradaki destek bulma çabası eğer ki devam ederse, bu da bana şunu gösterir. Buradaki destek bulma çabası bunun altına gelse de önemli olan kırmızıdır. Yeniden bunun üstüne çıkıp buralarda destek bulur ise o zaman iki doksan sekize doğru bir tepki. Buraları da geçerse üçün üzerinde baktık kalıcılık var buralarda, iki doksan sekizin altına gelmiyorsa üç sıfır beş ve çok önemli seviyede üç sıfır yedidir ki üç sıfır yedinin özü üstü gerçekten çok daha potansiyelli bir çıkışa hizmet eder sevgili yatırımcılar, ona dikkat etmekte fayda var. Şu an içinde bulunduğu dolar Türk lirasının destek bulma çabası var. E, bu destek bulma çabasına e, bakalım başarabilecek mi, onu gözlemleyeceğiz. Genel olarak bir e, satış baskısı var tabii ki. Çünkü piyasa kendine bakın düşüyor. Düştükten sonra yukarı ama tepki, direnç buluyor. Düşüyor, direnç buluyor. Düşüyor, direnç buluyor. Dikkat ederseniz bu bölgeler hep e, direnç oluyor. Düştükten sonra tepkiler hep direnç olarak kal-, e, e, kalıyor. E, bu da bize kısa vadede bir düzeltme hareketi, bir düşüş hareketi içerisinde olduğunun göstergesi, bir güç kaybı. İşte bu güç kaybının ortadan kaldırabilmesi için bu bölgelerde bulunması gereken bir destek var. Bunu bulabilirse o zaman mutlaka bir direnci de geçmesi lazım ki bu bölgelerin önemli bir destek olduğu kanaatine gelelim. İşte o direnç bölgesi de iki doksan sekiz altmışın üstü sevgili yatırımcılar. Dolar Türk lirasında iki doksan sekiz altmışlara doğru bir hareketin olma ihtimali var. Şu bölgelerde destek bulduğu sürece iki doksan üçün üzerinde, iki doksan üç yirminin üzerinde doksan sekiz altmışlara doğru bir tepkisi olma ihtimali söz konusu. Artık ondan sonra ne olabilir sorusuna tabii ki oradaki fiyat dinamiklerine bakarak karar vermeye gayret edeceğiz. Ama iki doksan sekizin üzerinde eğer üç bölgelerinde geçiyorsa, yani bu bölgelerinde iki doksan sekizlerden de uzaklaşan bir dolar Türk lirası görürsek Görür isem o zaman bu aşağıdaki paralel çizginin hizmet ettiği direnç bölgesi burası olduğu için bu bölgeye doğru bir hareketin gelme ihtimaline de e, ağırlık e, veririm sevgili yatırımcılar. Dolar Türk lirasıyla da ilgili yani benim e, gördüğüm bu. Böyle bir e, biraz daha uzun vadeli bakalım, bir e, haftalık bakalım. Haftalıklarda ne oluyor, ne bitiyor, e, ona şöyle bir e, göz atalım. Şimdi burada da şuna değinmek istiyorum. Genellikle e, burada gerçi böyle bir şey yok ama bakın burada indikatör kullanma, e, genellikle indikatörleri kullanmayı sever sevgili yatırımcılar. Ben çok fazla indikatör kullanmıyorum ama şunu göstermek istiyorum size. Dikkat ederseniz şu bölgede ikili tepe yaparken e, indikatörün aşağı doğru gevşediğini görüyoruz. Yani indikatör aşağı gelirken fiyatlar e, daha çok e, yukarı gitme isteğinde ya da bu indikatöre uymuyor. İndikatör daha çok aşağıya bir gösterge sergilemiş. Bu da piyasanın gevşeyebileceğine işaret eder diye bir e, sonuç çıkartılır. E, yani indikatör neye işaret ediyorsa indikatörü biraz daha önce alırlar. İndikatör neye işaret ediyorsa fiyatlarında öyle davranacağını düşünürler. E, ben biraz tersini düşünüyorum sevgili yatırımcılar. Bence fiyatlar nasıl davranırsa indikatörler de öyle davranması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu fiyat eğer ki e, gerçekten fiyatlar böyle düşüş yapmaya başladığı zaman düşüş yaparsa, aa bak indikatör burada bunu vermişti. Çünkü indikatör de aşağı gelecek bu sefer. Fiyatlar aşağı geliyor diye indikatör de aşağı gelecek. O zaman aa bak indikatör bunu vermişti. O yüzden e, düştü diye bir sonuç çıkartacağız. Yahut da sevgili yatırımcılar, eğer buradan fiyatlar yukarı yönlü buralarda destek bulup yukarı yönlü bir hareket yaptığı zaman, diyelim ki üç on altılara gittiği zaman bu sefer bu aşağıdaki indikatörün de durumu e, buralardan tekrardan alışa gelerek, şuradan alışa gelerek yukarı dönmüş olacak ki bu sefer buradaki uyumsuzluğu hiç gözümüz e, görmeyecek. Tam tersi diyeceğiz ki bak buradaki e, indikatörün trendi oturmuş buraya. Yani böyle bir trend yapmış. O yüzden buradan yukarı dönmüş diye bir e, sonuca e, ulaşacağız. İşte bu tür indikatör kullanımları ya da indikatörle birlikte fiyatı e, kullanmak gerçekten e, çok e, mantıklı bir düşünce tavrı e, yaratmıyor bende. Önemli olan e, yani indikatörün hareketlerini baz alarak fiyatın ne yönde hareket edeceğini düşünmek biraz sakat düşünce. Önemli olan fiyatın hareketi. Çünkü indikatör fiyatın hareketine uyan bir şey. Fiyat, fiyat nasıl hareket ederse, burada onu göstermeye çalıştım. Fiyat nasıl hareket ederse indikatör de öyle hareket etmek zorunda.
İndikatör nasıl hareket ederse fiyat öyle hareket etmek zorunda değil. Ama sanki indikatörleri okurken öyleymiş gibi bir algı yaratıyoruz. Öyleymiş gibi yorumluyoruz. Bu çok e, enteresan bir şey. Bu M A C D'yi oluşturan, bu indikatörü oluşturan şey fiyatın kendisidir. M A C D dediğiniz hareketli ortalamaların birbirinden çıkartılması, bölünmesiyle bulunan bir olay. Yani fiyatı kullanarak, fiyatın kendisini kullanarak e, ortaya çıkan bir e, durumdur indikatör. Şimdi o durum, indikatör böyleyken, fiyattan oluşan bir şeyken bunun fiyatın oluşturduğu bir şey değişince fiyatın değiş e, fiyat buna göre değişecek demek biraz sakat bir düşünce. Yani indikatör aşağı gelecek diye fiyatlar geliyor. Böyle bir durum söz konusu değil. E, o yüzden buradaki e, indikatör kullanımı konusunda yatırımcıların mutlaka kullandığı indikatörleri e, mutlaka çok iyi değerlendirmesi ve şunun bilincinde olması gerekir. İndikatör kesinlikle kullanın. İndikatör kullanmakta bir sakınca yok. Ama indikatörü kullanırken mutlaka şunu bilmekte fayda var. Fiyat değişirse indikatör değişir sevgili yatırımcılar. İndikatör aşağıya, fiyat yukarı. Tamam, bu fiyat aşağı gelecek, indikatör aşağı gösteriyor. İşte bu sakat bir düşüncedir. Yani indikatörün değişmesi fiyatı değiştirecek düşüncesine sahip olmak indikatöre gerçekten saygısızlık olur. İşte ben bu tarz bir kullanım, yani indikatörle fiyat arasındaki ilişkiyi bu tarza indiren bir kullanım içerisindeyse yatırımcı çok tehlikeli sularda yüzüyordur ve bundan fayda sağlayamayacağını düşünüyorum. Ama fiyat bazı, fiyatı baz alıp fiyat değişirse indikatör de değişebilir. Fiyat değişirse indikatör nasıl değişir? O değişim sonrası nasıl bir güç ortaya çıkar indikatörde? Bunu yorumlayan, indikatörü böyle kullanıp bunu yorumlayan bir e, zihin, bunu e, bu şekilde ele alan bir bilinç sistemi o zaman izlediği indikatörden de e, çok fayda sağlar. Yani fiyat bazlı, fiyat anası, e, çıkış noktası fiyat olan bir indikatör bakış açısı yakalamak gerekiyor indikat, indikatör kullanımında. Ama genel olarak indikatör çıkışlı bir fiyat bakışı geliştirmeye çalışıyoruz. Bu işte sakat bir düşünce olur sevgili yatırımcılar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Tekrar ediyorum. İndikatör çıkışlı bir fiyata bakma usulü yanlış bir usuldür. İşin durumuna da aykırıdır. Çünkü o indikatörü oluşturan şey fiyatın kendisidir. E, fiyatın oluşturduğu şeyi fiyat takip etmek zorunda değildir. Fiyatı takip etmesi gereken indikatördür. O yüzden fiyat tabanlı bir indikatöre bakış açısı geliştirmenizi de size tavsiye ediyorum sevgili yatırımcılar.
Ee, özetlersek dolar Türk lirası ile alakalı olarak da e, son olarak dolar Türk lirasında da bakalım iki doksan sekizlere doğru bir tepki niyeti var. Bu tepkiyi gerçekleştirebilecek mi? Onu göreceğiz. iki doksan sekizlerin üstünde, üçün üstündeki bir hareket daha potansiyelli bir harekete hizmet eder. Aşağıda dikkat edeceğimiz destek de iki doksan üç yirmi seviyesi sevgili yatırımcılar. Haftaya çarşamba yeniden sizlerle görüşmek üzere.